Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ıspanak yemeği tarifi vereceğim. Yemeğimizin yapımına geçmeden önce sizinle ıspanak temizliği ile ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ıspanak çok kumlu bir sebzedir. Bu yüzden güzelce yıkanması gerekir. Yıkanmadan önce sirkeli suda bekletirseniz daha çabuk temizlenir. Şimdi yemeğimizin yapımına geçelim. Yemeğimiz için gerekli olan malzemeler: bir kilo ıspanak, bir adet orta boy ince ince doğranmış soğan, iki yemek kaşığı karışık domates ve biber salçası, yarım çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı bulgur, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber. Tenceremize sıvı yağ ve soğanları alalım. Soğanlarımız pembeleşinceye kadar güzelce kavuralım. Üzerine bulgur, karabiber ve tuzu da koyup güzelce karıştıralım. Altını kısıp kendi suyuyla pişmeye.